Ne yapıyor bu ya? Manyak. Ya Revolver'ı da hiç sevmiyorum ya ama adam niye naked koşuyor? Ee, beyler şimdi şöyle bir şey oldu. Benim yanımdaki adam e, oyundan çıkacakmış. Yani bir işi varmış herhalde, anlamadım orayı. O kadar İngilizcem yetmedi. Adam evi sana salıyorum dedi. Kilitleri değiştirebilirsin falan dedi. Ev senindir dedi. Tüm kapıları açık bıraktı adam, oyundan çıktı. Adamın base'i daha hoşuma gitti. <laughs> Bu büyük de adamın base'i ama biraz garip. Neleri var bilmiyorum. Bakacağım şimdi. Birkaç silahı var. Zırhı var. Yani çok zengin bir ev sayılmaz ama bence gayet iyi ve kullanışlı bir ev. Ee, bu evde oynayacağız artık. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşadım. Yani Rust tarihi boyunca. Adamla arkadaşlık kurdum, adam evi bana verdi. Şimdi ben evdeki kapıların hepsini ayarlayacağım. Beyler şöyle bir karar verdim. Adamın evi dört kare. Yani dört karenin büyütülmüş hali. Ben böyle base'leri çok beğenmiyorum. Ee, o yüzden şey yapacağım. Tamam. Benim base nerede? Dur.
Ee, benim base şuradaki base. Bunu büyüteceğim. Yani bu gördüğünüz gibi dört kare yanlardan fake var. Ev hem tamir edilebiliyor hem de benim için çok büyük. O yüzden malzemeleri benim eve taşıyacağım. Benim eve büyüteceğim. Malzemeleri orada kullanacağım. Ya beleşe silah gelmiş oldu aslında, çok bir şey yok evde ama silah var evde. Ee, beyler evin dışını yaptım. Yani böyle zırh dedim, yani zırh demedim de aslında bu normalde farklı yapıyorum. T C'lere bağlanıyor. Ee, bazı yerlere tahtaya basmak zorunda kaldım çünkü elimde taş yoktu ve yatacağım şimdi. O yüzden hani yapabildiğim kadar, yani malzeme harcayabildiğim kadar harcayayım dedim. Şuraya da iki tane kapı koydum. Bu bir, bu da iki, mis gibi. Yani ev şöyle gözüküyor. Bu tahtaları hallederim. Şimdi uyuyacağım. Ev demezsek devam. Selamlar millet. Üçüncü günün sabahından oyuna girdim ve şuraya garip bir koloni yerleşmiş. Base'i görüyorsunuz zaten. Şu base eridi. Şuradaki base raid yedi. Yanımdaki bir tane komşu duruyor. Şurası zaten adam evi bize verdi, gördünüz. Ben de oraya gideceğim. Ve taş kasmam lazım ki şuralara şey yapayım. Ee, taşa basayım. Özellikle taş lazım ama metal hayır demem. Şu an bir de sabah girdiğim için etrafta kimse yok. Genelde geceleri çok online oluyor. Tahta sur bulabilirsem direkt sur çekeceğim. Kafa rahat olur. Beyler kayıtta değilmişim. Şimdi bir adam öldürdüm. Üstünden bu Car Suite seti yarı oto çıktı. Videoda, ya videoyu kapattığımı unuttum. Tam loot'u aldıktan sonra aklıma geldi videoyu açmak. Beyler o değil de bu ne kadar et ya. Şuna bak. Hayatımda ilk defa bu kadar et pişirdim herhalde bu oyunda.
Oha! Lan benim üzerime koşulur mu lan? Bakayım. Bunu at. Satmaya değmez. Taş maş çıktı da üstünden. Ne yapıyor ki ya? Kıyamam, üzüldüm. Şu yukarıdaki e, duvarlar daha az taş istiyor. O yüzden bakın mesela tüm yetmiş beş istiyor ama yerdeki daha fazla istiyordu herhalde. Ya da yandakiler mi? Yandakiler daha fazla istiyor herhalde. Tamam ya, rahatladım. Her yer taş değil mi şimdi? Tamam, her yer taş. Tamam, şimdi eritecekleri aldım. Doğruca karakola koşacağım. Bunu da herhalde hurdayla takas edebiliyorduk. Bir etraf güvende mi ona bakalım. Tamamdır. Karakola bunları eriteyim. Aynen. seksen hurdaya kırmızı kart. Çok iyi, onu da aldık. Biri seçil attı lan. Tam bayağı iyi ya. Yoktan bir iki yüz keten elde ettim. Ölmedi mi? Öldü diye bıraktım ya. Ölmüş. Bu naked nerede? Oha, bu loot ne lan? Bu çocuk uzar aga. Bu çocuk uzar. Harbi temiz loot. Revolver'ını da aldım. Mermisini de aldım. O naked'lı korkuttu sadece beni ya. Bu çok iyi oldu ya. Bu loot hiç beklemiyordum adamdan. Adam oduna mı? Madene vuruyordu herhalde adam. Üstünde azıcık odun vardı da bilmiyorum. Bu kadar madeni kasıp da bu bayağı iyi oldu bu arada ya. Videodayım değil mi? Aynen videodayım.
Beyler az önce e, kayıt dışı şey yaparken multi C C'leri atıyordum. İki, iki tane adamın biri geldi, üstünde bir şey yoktu. Adam bana eşit attı, öldürdü. Jackhammer'la maden kasıyorlardı aptallar. Bu da gelen loot. Enayi loot diyoruz tabii ki de. Ben ne güzel multilerimi atarken bana karışırsan böyle ölürsün kardeşim. Bu kadar basit. Bu da onun arkadaşı galiba. Arkadaşını şurada öldürdüm. Bu da sinirlendi herhalde, anlamadım. Bunda loot var mı? Yanlış mekanda takılıyorsunuz. Beyler ben multileri attım. Bu multi biraz yamuk oldu. Yani yamuk oldu derken şu arkadaş beni bitirdi ya. Neyse, aptal bir yere atmış. O yüzden böyle T C'yi biraz da sola doğru kaydırma yaptım. Önemli olan multilerin eve bağlı olması. Yani isterseniz bunu şuraya atın. Ama yeter ki eve bağlı olsun. Bu multisini de bilmiyorsanız olayı şu. Mesela ben bu multisiyi buraya yaptım. Bunu eve ne kadar yaklaştırabilirsem yaklaştırıyorum ki adamlar evin içindeki T C'yi kırdıklarında bu T C'nin mesafesi adamların, yani evin içine giriyor benim T C'yi kırdıklarında. Bu T C'nin mesafesi de burada olduğu için adamlar evin içindeki bir şeyleri sökemiyorlar. Tezgah ikiyi falan sökemiyorlar. Ee, o yüzden multiler önemli. Bir buraya yaptım. Burası düzgün oldu mesela. Burayı dümdüz yaptım bildiğimiz yedi kare koyup. Ee, böyleydi. Yani burası tamam. Şurayı kırayım ama. Multileri hallettim. Şimdi evin bu dış zırhını yapmak kaldı. Sonrasında zaten işte rüzgar panelleri, cart curt falan hallederiz. Böyle. Ee, beyler selam. Ben videoda zannediyordum ama şöyle iki, iki tane adam kestim, evin önünden geçiyorlardı. Etrafı falan sıktılar. İki tane Thompson çıktı. Böyle garip bir loot çıktı. Yani çok değerli bir şey yok ama ben gene de çekeyim dedim. İyi, iki tane Thompson iyi ya. Birini burada kestim. Birini evimin yanında gez, yani ev, üstünde falan geziyordu evimin. Öyle. Bir lootumu göstereyim dedim. Silah chest'i bu şekilde. Daha yeni iki tane Thompson geldi işte. Bir de yarı otu falan almıştım herhalde bir adamdan. Silah chest'i şu şekilde.
Ee, sonra burada fazlalık böyle şeyler var. Yukarıda da bir chest daha var. Onu da göstereceğim. Component az. Çok da zaten bir işime yaramıyor şu an. Zırh chest'i bu şekilde. Zırhları çok göstermiyorum çünkü çok da önemli değil. Burada da bir zırh chest'i daha var. Şunu da hatta buraya koyalım. Burada vuracak edecek falan. Sonra burada malzeme chest'i var. Yani gene bu aşağıdaki chest gibi. Şunu alalım hatta, bu yanlış yerde. Bunu da alalım. üç fırın sürekli çalışıyor. Bana üç fırın yetiyor. Daha fazlasını koyarım da üç ideal. Hem çok odun gitmiyor böyle. Burada bir e, zırh chest daha var. Kömürler var burada. Burada da böyle işte şeyler var işte e, sandıktır, surdur falan filan onlar var. Böyle yani. Lan şaka yapıyorsun ya. Kıyamam. Beyler ben evde duruyordum. Dışarıda bir ses geldi. Naked böyle adam. Adamı böyle baktım böyle okey'i var, sıkmayacaktım. Adam bir yerde durdu. Dedim kafasına sıkayım bir tane dedim. Adamın üstünden bu kadar taş çıktı. Taş taştır iyi. E bizim kastığımız her taş bize artı olarak dönüyor. Beyler ikinci katın koruması da tamam oldu. Şöyle şuraya atlarsam ha. Birinci katın zaten fake'leri vardı. Koruma, fake anlayın işte. İkinci katın da fake'ini yaptım. Ev bayağı sağlam oldu. Üçüncü kata şimdilik gerek yok. Üçüncü kata attıktan sonra zaten dördüncü kat son kat olacak. Taş arttı elimize. Bunları koyalım T C'ye tekrardan. Mis. Selamlar millet. Ee, az sonra Raid'ini izleyeceksiniz. Raid'si aslında çok talihsiz çünkü ben Raid'in sonlarına doğru yetişiyorum. Yani bayağı kapı kırmışlar. Ve kapıya da roket P M atıyorlar sürekli. Yani atmışlar arkadaşım dedi. Arkadaşımın oyuna girmesini bekliyordum. Bayağı o bilgisayarın başında yoktum. Geldiğimde ise bayağı evi yarmışlardı. Sonrasında biz raid'i savunmaya çalışıyoruz. Ama bir sahne var. Orada birbirimize maalesef öldürüyoruz ve orada raid'i aslında kaybediyoruz. İyi seyirler. Ee, kapı şifresi kaç biliyor musun? El... Bu ne lan Radius? Ee, aga şey dur.
Kim duymadım, bir daha söyle.
Roof'taki duruyor mu? Duruyor. Aga e, şifre şey elli yedi elli üç.
Kanka adamlar nerede şu an? Aa adamlar amına koyayım.
Bilmiyorum ki nereye vuruyor oğlum.
Adamlar son kapıda kanka. Son kapı şu an. Şu an son kapı. Ulan ben geldim raid yiyoruz amına koyayım.
Aa, oğlum ben.
Anasını sikeyim ya.
Ya gerçekten inanılmaz ya.
Oğlum senin main'de yatağın yok mu şimdi?
Yok yukarıda var, roof'ta var.
Tamam dur, yatağımı sana verdim.
Öldürüyorum. Aşağı atlayıp öldüreyim mi ikinci kata?
Son kapıda kırıldı kanka.
İki ölü var, iki öldürdüm. Aa biri de üç üç o da öldü, o da öldü.
Öldü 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 öldü.
Sen misin bu? Bu sen misin?
Lan
Lan bu sen. <laughs> Oğlum bu sen misin?
ya sikim ya.
Hayır ya.
Sikim ya. Ben de o da öldü diyorum. Gel diyorum amına koyayım.
Oğlum ya.
Yatakta doğ çabuk. Yatakta doğ. Yatakta doğ. Yatakta doğ.
Dışarıda doğdum yanlışlıkla. Dur dışarıdan geliyorum.
Hayır kanka ne yaptın?
Ya oğlum seni görmedim ki ya.
Hayır. Seni de görmedim. Oynardık oraya be. Yan yanaymışız.
Oğlum bir kişi kaldı. Bir kişi şu an. Allah dışarıdan geldi.
Kanka on...
Benim dışarıda şeyim var. Ee, bekle. Dış, bir tane daha setim var dışarı koydum.
Kanka şu an full açık. Roket atar aldı.
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Hepsini öldürdüm. Hepsini öldürdüm.
Kapı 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 kapı.
Aa bir tane daha varmış. Oğlum ya.
Hadi be.
Yok artık ya.
Hadi be. Hadi be. Sikim ya.
Kanka yok artık ya.
Oğlum birbirimizi vurmasak alırdık ya. Birbirimizi vurmasak alırdık ya.
Vallahi öyle. Main'de doğdum.
Silah falan alıyor yerden ha. Dışarıdan biri geldi.
O da öldü, bir tane daha öldü. Ah. Yok oğlum ya yok. Bir tane daha öldürdüm, bir şey değil mi?
Kanka birbirimizi birbirimizi vurmasak alırdık ya.
Oğlum içeri biri yakaladı lan.
Kanka benim yatağı bana geri versene.
Kanka dışarıda doğdum, öldüm ben içeride. Bir kişi daha öldürüp öldüm oğlum. Dışarı içeri bir tane naked lootluyor.
Kanka sen var ya direkt kapı atacaktın amına koyayım ya.
Oğlum kapı atacaktım değil.
Adam vurmasaydın keşke.
Adamı vurdum, kapatacak şey yok ki malzeme. Dışarıdan
Var var evde var. Metal var evde.
dışarıdan bir tane şey geliyor.
Şu an lootluyor ya. Roket atar aldı eline. Lootluyor şu an. Hazmat geldi.
Ben geldim.
Silah çekti, M P beş çekti. Bir kişi kanka içeride.
Yok ya. Ne? Lan! Şeyle öldürdüm. Aga şey... Ne? M P beş öldürdüm.
Kanka bir kişi daha var, dikkat et.
Kanka kapı at kapı.
Füzeler aldım, füzeler aldım, füzeler aldım.
Tamam kapı at kapı at kapı yok kapı yok.
dokuz tane roket aldım. Yok oğlum dışarıdayım ben, zırhtayım, zırhtayım. Beyler burada adamların füzelerini çalıyorum ve e, olabildiğince buraları full kapı atmaya çalışıyorum. Yaklaşık altı tane kapı atıyorum. altı tane kapısının da hepsini e, roketle kırarak çaldığım füzeleri adamlar, yani roketleri geri alıyorlar ve raid'i böylece kaybetmiş oluyoruz. Aslında ben hani bu roketleri safeleyebilsem bile gene kârdaydık. Ama adamlar altı kişi veya beş kişi olması lazım. O civardaydılar. Biz iyi savunuyorduk. Başta raid'in başında olsaydım belki de kazanabilirdik. Oo, dolu burası.
Dur dur söyleme dur. Bolt. Vay amına koyayım ya. Biz bir saattir boşuna oil yapıyoruz kanka. Bu adamlar evi salmış ben sana diyeyim. Peki. Ha o kapı o kapı yok.
Bunun var amına koyayım.
O kapıdan çık. Lan orada işte. Nereye gidiyor?
Oo! <laughs> Flag. <laughs>
Oğlum drop düşüyor. Drop lan arkandaki şeyden çıksana.
Sikeyim drop'unu. Drop'tan daha iyi. Gelme lan. Lootlar benim. <laughs>
Lan drop'un peşinde değilim. Drop'un peşindeyim.
Lan nerede? Oğlum arkanda kapı yok dedim. Var amına koyayım iki tane de kapı.
Varmış. Var var var.
Buraya gel buraya.
Ee, nasıl çıkacağız?
Buraya gel. Al M P beş al.
Sonunda aldım şunu amına koyayım.
Adam attığı yatağa bak amına koyayım. İyi dedim kral. Ben kıracak bir şey yok değil mi? Kafayı yiyeceğim. Ha kazma var.
Var. Kilidi var.
Kazmanın da canı yok.
Balta var.
Ha! Kafamı kıracağım şimdi.
Var. Ne oluyor amına koyayım?
Yerden kazma alıp kazmanın da canı yok. Ruhtasın değil mi?
Yok be.
Değil mi? Yetmeyebilir.
İple çeviremiyor ya. Her şeyde her şeyi duyuyor amına koyayım.
Tabii.
Ne yapıyorsun sen orada? Niye? Duvardan sıkıyor oğlum bu.
Evet duvarda sıkıyor. Lan!
Oğlum duvardan sıkıyor.
Oo.
Duvardan yiyorum ama.
Aşağıda geldi bir ha.
Kapıyı açarsa ölür de. Duvardan sıkıyor oğlum.
Ananı sikeyim.
Anladım abi. Kanka bu adamlar hile bu arada. Saniyesinde öldüm.
Bomba atacaklar. İki kişi öldürdüm. İki kişi öldürdüm. <laughs>